Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'deyiz. Uzun süredir oynamadık. Yaklaşık bir yıl olmak üzere. Dedim ki bugün bir PUBG Mobile oynayalım. Biliyorsunuz ki yeni modlar geldi. Burada WoW diyor, gördüğünüz gibi beta diyor. Burada gerçekten güzel odalar var. Güzel oyunlar var. Biz buradan sizler için seçtiğim Bridge Battle diyor. Artık okunuşu ne? Tam orasını bilmiyorum ama bugün bunu oynayacağız. Şimdi hızlıdan bir girelim. Evet, artık o kadar çok oynanıyor ki bak bastığımız anda oyuna giriyoruz. Oyunda iyi değilim, onu söyleyeyim. Uzun süredir oynamadım çünkü. Haydi bakalım ya, bir şeyler yapmaya çalışalım ya. PUBG hiç oynamıyoruz. Uzun süredir video da gelmiyor zaten. Bir 3 haftadır ya da bir aydır falan video gelmiyor. Valla pek izlenemiyoruz ya. Yani şeyini o, sebebi de odur yani. Bakalım ya, bugün uğraşalım da. İsterseniz biraz PUBG serisi çekeceğim. Ne oluyor abim, ne oluyor? Kafayı yeme, gözünü seveyim. Tamam. Şurada AVM mi bu? Sesleri kapatalım. Sesi kapatalım lütfen. Tamam. Bakalım 4 tane Türk var sanırım grupta. Ben dediğim gibi dalmayacağım. Arka safta savaşacağız. Keskin nişancıyla artık ne yaparsak. Allah verdi diyeceğiz, yani götüreceğiz. Haydi bismillah. Şimdi buradan dediğimiz gibi böyle yakın nişan alacağız arkadaşlar. Başka yapacağımız bir şey yok. Böyle yakın nişan falan alacağız. Tabii hiç de vuramadık. Dur abi, bir tane inen olursa vuracağız. Dur abi, vuramadık mı? Kaçırdık. Dur abi. Şimdi bu arkadaşımız bak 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 bak. Ne yapıyor lan bu? Bak bak işte. Adamı kaçırdınız. Adamı kaçırdınız. Ben de kaçırdım aslında. Hepimizin suçu var. Neyse. Şöyle bir gelelim. Lan Allah! Allah belanı vermeye. Dur abim dur, kurtarayım seni. Valla karşıdan iyi sıktılar ha. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Bu arada Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Biliyorsunuz Ramazan'dayız. Hepimiz oruçluyuzdur herhalde ya. Şöyle bir abi bir çekil, gözünü seveyim. Ya abi görmüyorum ki. Artık hangisi Allah. Hiç benim Allah belanı vermeye kara 98 atlar. Saçma oynuyorum şu an. Normalde böyle değilim bak, kötüyüm ama bu kadar değil. Kötüyüm ama bu kadar değil yani. Bugün biraz saçmaladık ya. Nereden geleceksin abi? Biri gelin kurtarın beni ya. Biriniz kaldırsın ya. Şöyle duralım, kaldırırlarsa ne yani.
Herkes kendi... Ha tamam. Hemen kurtulalım abi de ya. Bakalım. Bugün zaten amacımız iyi oynamak değil. Tamam. Dur lan. Şuradan bir kit alalım kendimize. Şöyle bir... Evet, önü sis yapmışlar tüm. Nasıl yapacağız? Ya biz de burada duralım o zaman ya. Bir keskin nişancı da biz olalım burada. Hop. Bizim yandakini vurdular. Abim bunu hangi ileri zekalı attı ya? Tövbe estağfurullah, adamı deli ederler. Arabadan bak işte. Ya, lan nasıl çekiliyorsun? Şuradan bir bakalım, bir şeyler yapmaya çalışalım buradan ya. Çok berbat bir oyun oynuyorum şu an. Aşırı berbat gidiyoruz şu an. Ha, vurdum. Kafadan aldım adamı. Tamam. Bakalım. Gözükmüyorlar pek çünkü bayağı uzaktayız. Yakın nişan. Ya abim kime atıyor bu sisleri ya? Abim atmayın, gözünüzü seveyim ya. Görümüzü göremiyoruz ya. Vallahi karşı takımın en iyi oyuncuları bizim takımdakiler yani. O kadar söyleyeyim. Lan abim ilerlesene sen de. Hızlı gide kitlemedik. Tamam. Hızlıca bir koşalım. Buradan buraya bir inelim bakalım. Bir kumar oynayalım. Allah. Lan. Ama vuruluyorduk ha. Az kalsın vuruluyorduk yani. Ne yapıyor oğlum bu? Mermisi mi yok? Allah Allah. Mermisi yok sanırım. Valla bir tane kurşun sıktım ona da. Şu an nerede bilmiyorum bak. Bak bak çakala bak. Valla ben gideceğim. Hiç beklemeyelim yani, pusucu olmayalım. Biraz daha hareket edelim ki oynadığımız oyunu cidden anlayalım yani. Yoksa hiç gerek yok. Buradan şuradan mı pusarız artık? Ne yapalım? Pek ileri gitmeyelim. İleride harcarlar bizi. Bak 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 bak. Bir şey sıyırdı bak. Ama duralım bir. Abim kimse gözükmüyor. Biraz daha ilerleyeceğiz o zaman. En iyi, en mantıklı öyle gözüküyor. Zaten berbat oynuyorum yani şu an. Normalde böyle değildi de neyse bugün kaydı açarken bir şey oldu sanırım. Biri lanet mi okudu, ne yaptı? Ha yok, o bizim takımdanmış zaten. Şöyle bir bakalım. Bak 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 bak. Görüyor musun? Bak şurada birileri var. Burada biri var. Bak biri arabanın içinde. Kafadan aldım onu. Beni de kafadan aldılar.
Evet, güzel mod ya. Hoşuma gitti yani. Aksiyon dolu değil şu an maalesef keskin nişancı gittiğimiz için ama. Daha başlangıç arkadaşlar. İleride bir şeyler yaparız. Teşekkür ederim 6. Seray. Teşekkür ederim. Biri gitti. Evet, arka tarafa zaten geçtiler full. Nasıl yaparız? Dur abi, ben şunu almadan savaşamam. Haydi. İyi, süre yetti. Güzel. Şurada biri gitti ama indirdiler mi onu? İndirmişler. Şöyle bir bakalım. İki taraf o şey yapamaz zaten. Bak bak bak. Bak. Kaçtı. Lan Allah belanı vermeye ya. Benimki bak arabadan sekti bir kere. Gerçekten zararım abi. Zararım. Ben cidden zararım yani. Ben takımıma zararım yani. Başlık da bu olur sanırım. Yok yani zarardan başka bir şey değilim abi ya. Lan piline de sana da ya. PUBG de iyi piliyor ha. Hani oyuna girmeden önce 20 idi. Aa, kurtar diyor bak, kurtar. Lan. Dur kurtaralım abi ya bizimkileri. Evet, bizi dizdiler. Öttürdüler bizi arkadaşlar. Bizi öttürdüler. Gerçekten dediğim gibi takımıma zararım. Berbatım. Yorumlara biri yazsın bakalım benden daha kötü oynayabilecek var mı? Cidden yani takıma zararız şu an. Dur abi ya, oradan bile keskin dağılıyorlar biliyorsunuz mu? Şuraya bir girelim. Buradan bir bakalım. Bak bak bak. Nasıl alayım ki ben? Yok abi, arabaya sıçrıyor. Bak bak, görüyor musun? Ne yapıyor lan bu? Aha bak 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 bak. Vurabilirdik onu aslında. Neredeler abi ya? Bak bak şurada bir tanesi çıktı. Yok abi, ben şunu da bir almaya çalışayım ya. Ha, bu böyle de gözükmüyor ki. Bak bak bak, çakal seni. Vurdum bir kere. Onu artık neden kafadan almamız lazımdı aslında onu. Aslında biz ona bir kafadan pat ettirmemiz lazımdı ama. Bak işte bak. Geç nişan aldığımdan dolayı maalesef yapamıyoruz. Yoksa güzel 6x gerçekten süper yani. Ta nereye gösteriyor? Şöyle bir bakalım.
Buradakiler bizimkiler zaten. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bizi aldı. Ya dediğim gibi takıma zararız ama dediğim gibi biraz da bu videoda biraz kötü oynuyorum. Ama biraz da cidden şey yani bu maçı defeat olarak bitirdik. Bir tane daha oynayalım. Ben hemen maça, yani yeni bir maçı açıp geleyim. Hiç bekleme yapmayalım. Dur abi atmayın be. Şimdi yeni bir maçtayız. Bu maçtan girelim. Evet, her yeri gene malum bizim takım bitirdiler. Tamam, kurtardık. Nereye gidiyorsun sen? Bak bak. Ne oldu abi, internet mi gitti? Sanırım internet bir yavaşladı bizim. Hedef lastiği patlatmaktı ama pek de olmadı. Aa, patlattık birini. Öylesine patlattım ya. Şimdi hızlı bir şekilde bir girelim. Bak bak bak. Dur abim, ne yapıyorsun sen? Birkaç kez koydum ama olmadı. Bak bir daha yaptım ama yok yani. Ya işte o arkadan alacak bizi. Neyse. Ha yok, o bizim takımmış lan. Onu da göremiyoruz abi. Allah'tan takım arkadaşımızı öldürme yok. Olsa bittiydi yani. Biraz ileri saflara gidelim. Böyle olmuyor. Şuradan mı gideriz artık? Aslında o arkadaki adam almamız iyi olur da. İşte şu an pek bir sorun çıkarmadığı için bir şey diyemiyoruz ona. Bir gidelim bakalım. 26'ya 0. Oho abi, adamlar alıyor ortayı. Adamlar ortayı alıyor hacı. Hemen şuraya gelelim. Burada bir pusu kuralım. Buradan bir şeyler yapmaya çalışalım. Abi zaten en berbat ben oynuyorum şu an herhalde. Oo, indirmişler bizimkiler tüm. Aha biri gitti. Ben bir kurtarayım şu arkadaşı. Hemen neymiş? Bir. Abi bu PUBG'de bize mi böyle geliyor yoksa genel mi böyle? Bayağı Türk var ha. Bayağı güzel yani. Şurada biri vardı bak, kurtarıyorum diye alamadım. Yoksa onu keskinle alırdım. Şöyle bir bakalım. Şurada bir tane var arkadaş. Bunu bir alalım. Sonra Bak işte. Bak bak şurada bir pusucu var. Evet, bir tane vurdum. Bir tane koyduk yani. Bir tane daha olmadı. Bak bak. İşte ne yapıyor bak, görüyor musunuz? Evet, birini indirdim. Ama işte dediğim gibi silah kendini havaya kaldırıyor. Bir şey de yapamıyorsunuz abi. Şimdi bir bakalım. Burada neler var? Adamlar anında kayboldu.
Bayram. Bayram 6 gün kaldı.
Yani şuradan mesela gidilse ne yapsak abi, şu alttan mı vursak adam acaba? Üf, vurduk mu abi? Herhalde vurduk hacı. Ya işte bunu atmayın ya. Abi nerede lan el bombası? Vallahi yetişirse yetişir. Şöyle bir keskin alalım. Yok abi, yetişmemiş ki. Bak bak. Valla ben bir saf daha ileri geçeceğim. Hızlı bir şekilde zamanımız yeterse eğer. Şuradan bir daha gelelim. Şuradan silahı da seçeceğim. Buradan bir bakalım ya. Kim var kim yok. Bak bir arkadaş geliyor sanırım. Ben buna bir keskin atar mıyım? Lan ne yapıyorum oğlum, ben geri zekalı mıyım? Adam indiremedik ya. Cidden yani bizde de biraz sakatlık var. Evet, ona da bir tane koyduk. Sonra bir tane arkadaş geliyor bak şurada. Ya işte. Dönme yaptı. Bu ne yapıyorlar burada? Aa, atlamasaydı vurduydum ama. Bak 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 nereye geçiyor gördünüz mü? Lan oğlum ne oluyor? Ya işte gene başladık. Etrafı sis etmeye. Şuna bir bakalım ya. Dur abi, şu arkadaşı bir kurtaralım. Cidden berbat oynuyoruz. Yok yani. Bu oyunda herhalde benden daha kötü oynayan yoktur sanıyorum. Bir şey değil. Bakalım ya, ölü şey yok mu? Ha. Şuraya hızlı bir şekilde bir çıkalım. Şuradakileri bir alalım. Bize mermi falan lazım. Tamam. Lan.
Tamam. O da gitti. Asist 4. Kazandık mı kaybettik mi ya? Hala şu an bir şey yok. Şuna bir hızlı bir mermi yükleyelim de. Karşıda bir tane adam boş boş duruyor. Bak görüyor musunuz? Ne yapıyor bu böyle? He, AFK'ya düştü sanırım. İşte ne derler ona. Tamam, bunu da aldık. Bak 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 bak, görüyor musun? Al işte. Hop. Benim arkadaşı aldılar. Hemen kurtarmam lazım. Hızlı bir şekilde. Neyse ya, en azından düşen adamları kaldırıyoruz ya. Tamam. Burada bir bakalım. Hah, vurdum. Yok, ben mi vurdum? Ben de vurdum ama sanırım başka birine mi yazıldı? Bak bak bak, adamı kurtarıyor bak, görüyor musun? Al işte. Geri deviririz öyle. Öyle deviririz işte. Lan. Onun bazılarını tutturamıyorum. Genel hatta tutturamıyorum. Genelleme tutturamıyoruz yani. Lan oğlum arabaya sekti. Şu arkadaş gerçek mi yoksa yere mi? Gerçekmiş. Abi biraz arabadan uzaklaşmamız lazım. Şu arkadaş kurtulmasın. Evet, yeniden şeye döndü. Şuradan karşıya karışık sıkalım diyorum da. Yok abi, benim bir mermiye ihtiyacım var. Burada bir şey yok. Abi mermi yok mu? Şimdi karşıya çıksam vururlar. Tamam. Dur abim ya, bir git. Haydi bakalım. Hop, hop, Allah belanı vermeye hemen. Dur abi ya, beni kurtarmayın ya. <laughs> Zaten saçmaladık iyice takımı da. 4. Ben 4 sene hiç kurtardım mı ya? Neyse. Şöyle bir bakalım, şuradan bir tane alalım. 17 dakika olmuş. Uf. Bayağı uzamış yani. Lan arabaya sekiyor. Arabaya sekiyor abim. Yarım saattir bak. Kaç tane şeyimi götürdü ya. Vuruşumu götürdü ya. Şurada duralım ya. Bu ne ya abim böyle dakika başı. Burası sekiyor mu? He, burası sekmiyor mesela. Bir bakalım, bak bak işte. <laughs> Görüyorsun oğlum, ne yapıyor bu? Akıllı çok ya PUBG'de. Allah. Bu arkadaş nereden çıkacak?
Lan Allah, mermiyi yüklüyor. Nerede bu? Ha şurada. Şaka falan iyi asist kasıyoruz ha. İyi, biz mi kazandık acaba? Evet, biz gidiyoruz şu an önde. Büyük bir ihtimal biz aldık bu maçı. Aslında başta kötü gidiyorduk ama sonradan şey gitti ya. Görüyor musun saçmalığı? Bak işte. Yok abi, orayı alamıyoruz. Bakalım. Bunu da oynayalım yeter zaten. Bundan sonra kapatırız. Yok abi, tutturamıyoruz ya. Hareket etti mi tutturmanız imkansız oluyor. O benden hızlı davrandı hacı. Şöyle bir gidelim bakalım, kurtarırlar mı kurtarmazlar mı? Ez beni dayı. Ezdi ama bir işe yaramadı. Şöyle gidelim abi, şurada bir duralım. Bir bakalım ya. Tamam abi, bir kurtarırsan kurtarırsın, kurtarmazsan da yapacak bir şey yok. Tamam. Victory diyor. Kazandık bu maçı da. Güzel. Berbat bir tablo var karşımızda. Kötü oynadık. Bugün cidden kötü oynadık. Benden daha kötü oynayan varsa yorumlara yazsın. Diyeceğim ki pek de sanmıyorum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara da bir düşüncelerinizi yazın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.